İstanbul İl Başkanı olan Canan Kaftancıoğlu, Mustafa Kemal'in askerleriyiz sözü için militer bir dil dediğinde de Canan Kaftancıoğlu'nun askeri gibi Canan Kaftancıoğlu'nun peşinden ayrılmıyorlar. Sırrı Sakık Mustafa Kemal'in askerleri değil itleri olsanız ne yazar dediğinde onlarla siyaset yapmaktan bir adım geri durmuyorlar. DEM Partisi'nin o dönemki Genel Başkanı Selahattin Demirtaş cezaevine girdikten sonra kahvaltı güzellemeleri Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve yine özgürlük naraları havalarda uçuşuyor. Bizler geldiğimiz noktada aynı tepkiyi Özgür Bey'in söylemiş olduğu Mustafa Kemal'in askerleriyiz de bir problemi olan varsa herkeste problemi vardır özetine baktığımızda o zaman siz kendi partiniz Canan Kaftancıoğlu'nun il başkanlığı döneminde de söylediği söze tepki göstereceksiniz. Orada biraz samimiyet eksikliği var Nurdan Hanım.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin genelinde zaten hep eleştirdiğim noktalardan bir tanesidir. Samimi ve erdemli bir siyaset yapmaktan uzak duruyorlar. Şimdi siz hangi akla hizmet belirli bir kesime ve Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret etmiş olan bir şahsa ziyaret edebilirsiniz siyaseten ama kalkıp onu İzmir Enternasyonel Fuarı'nda onur konuğu haline getirip yüceleştirmek, böyle bir kahramanlaştırmak dediğiniz gibi yapması hangi akla, neye hizmettir bu?
Evet. Kahraman tabiri. Benim aslında sorum, az önceki sorumu anlamışsınızdır. Yani bunun bu davranışı neticede bir kesim tarafından, sözde bir kesim tarafından, biz de yapalım da kahraman ilan edilebilir mi, çevrilebilir.
Ya oraya da gidebilir.
Evet.
Oraya gitmesini bırakın. Yani kalkıp Sayın Özel'in bir belediye başkanlığı vermesi veya milletvekilliği vermesi eksik kaldı <laughs> onur konuğu olarak. Böyle bir sistem olabilir mi ya? Siz hangi yüzde kalkıp bu 2028 genel seçimlerinde veya 2029 genel seçimlerinde hangi yüzde kalkıp bu şekilde sahip çıktığınız bu kız çocuğunun söylediği kesimden oy isteyeceksiniz?
Bir sonraki dönem
Evet.
Nasıl isteyeceksiniz? Ya bana bir akıl mantık mı? Açıklayın ya bana. Nasıl isteyeceksin sen? Sana demeyecek mi o zaman AK Parti seçmeni? Sen AK Parti seçmeninden oy alman lazım ki iktidar olabilesin genel seçimler. Sen bu kızın söylemiş olduğu bu hakaretamiz ifadelerden sonra kalkıp buna sahip çıkarak nasıl oy alacaksın? Bana bunu söylesin sadece. Ya böyle mantık var mı? Ya şu anda mevcut günü kurtarma işi derdindeler. Mevcut günü kurtarma. Günü kurtarıyorlar. Bugün bunun siyasi konjonktürü bunu gerektiriyorsa biz bunu yapalım diyorlar.
Evet.
Ya Kemal Bey bütün siyasi hayatında özellikle son yıllarda bütün her şeyi Erdoğan ve AK Parti karşıtlığı üzerine kurdu. Ve hala da aynı şekilde devam ediyor. Siyaseti bırakmasına rağmen, bıraktırılmasına rağmen aslında yazmış olduğu köşe yazılarında hala Erdoğan ve AK Parti nefreti, kini, öfkesi üzerinden belirli bir kesime mesaj vermeye çalışıyor. Ya Özgür Bey'e biz ne kadar güzel en başta dedik. Bak normalleşme, yumuşama adı altında Cumhurbaşkanı ile görüşüyorsunuz. Sayın Bahçeli ile görüşüyorsunuz. Gidiyorsunuz Kıbrıs'ta, Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümünde İç cephe olarak sağlam bir mesaj veriyorsunuz. Bunun devamında biz geliyoruz, diyoruz ki siz AK Parti'ye hakaret eden, AK Parti özür dilerim, AK Parti seçmenine ve Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret eden bir vatandaşı sahip çıkıyorsunuz, geliyorsunuz, onur konuğu yapıyorsunuz. Ya bunun neresinden tutarsanız elinizde kalacak bir hikaye. Ondan sonra da karşı taraftan bakalım peki. Şöyle bakalım. Biliyorsunuz hükümete yakın da çok fazla troll var ve Cumhuriyet Halk Partili seçmenleri de ağza alınmayacak hakaretlerde bulunuyorlar. Ağza alınmayacak tenkitlerde bulunuyorlar. Tenkit sınırlarını da aşıyorlar. Şimdi kalkıp bu kişiler ne diyorlar? Bir tanesi çıkmış diyor ki Furkan Bölükbaşı adı altındaki bir troll. Diyor ki biz Kemalizmle mücadele için 22 yıldan beri AK Parti'ye oy verdik. Siz Kemalizmle mücadele etmeyeceksiniz, bize bunu söyleyin. Biz ona göre oy tercihlerimizi yapalım. Şey, tweet dizisi, bir X hesabından paylaşım. Ya Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret etmek hiç kimsenin haddine değil. Bunu zaten söylüyoruz. Zaten Atatürk'ü Koruma Kanunu var. Türk Ceza Kanunu'ndan ayrı bir yerde durur bu. O yüzden de zaten biz bu kanunu ortaya çıkardık. Ama siz yani Atatürk'e hakaret edip ey AK Parti sen neredesin gel beni koru demek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret edip Sayın Erdoğan'ın AK Parti'nin arkasına sığınmak ne demektir ya? Böyle bir sistemde olabilir mi?
Evet.
O zaman AK Parti de bunları çıksın desin ki biz sizi gelin şurada bir ağırlayalım. Ya böyle bir sistem söz konusu olabilir mi? Ya düşünün ki AK Parti böyle bir şey yaptı. Bir tane hakaret eden bir kişi, Atatürk'e hakaret eden bir vatandaşı aldı, onur konuğu yaptı. Ya ortalık birbirine girer.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya Cumhuriyet Halk Partisi bunu nasıl yapıyor? Hangi akla hizmet yapıyor yani? Ya kalkmış Özgür Bey onur konuğum diye dillendiriyor. Orada ya protokolü oturtuyorsunuz. Ya protokol kuralları vardır ya.